Bu Selim sürülmeyince cesaret alıp beline silah takıp dolaşmaya kalkan olmuş. E biraz hırlaşmışlar.
Hüseyin hocam ben savunma için sıkılan kurşunla saldırı için sıkılan kurşunu aynı kefeye koymadım.
Hocam aslında bir şey değişmedi. Otogardaki düzen eski düzen. Alışacaklar. Oğlum bir karar verdiyse bir bildiği vardır mutlaka.
Maşallah size. Zaferimiz yaptıysa bir bildiği vardır elbet. Aa, yetkileri aldım madem, şu seçimi de öne mi çeksen diyorum. Yiğidimiz de alnının akıyla şöyle mührü alsın. E biz de emekliliğin tadını çıkaralım ya.
Vallahi haklısın hocam. Hazır aileler hizaya geldi, ortalık duruldu. Oğlan da geldi diyorsun.
Ha.
Seçimse seçim, öyle mi hocam?
Tabii ya, tam zamanı. Trakyalıların yarısı sende. Bende yüz kırk dokuz tane dükkan var. Yüz kadar da Doğu Kapı'nın dükkanını koy üstüne. Efe'lerin gönlünü yapmaya kalıyor iş.
Haklısın hocam. Hayırlısı bakalım. Gel. Gel bakalım.
Buyurun Kudret Hanım.
Cennet'in okuluna gitmek istiyorum Vezir. Çıksın bugün aradan. Bir saate burada olursan vakitlice gidip geliriz.
Ee, Kudret Hanım benim bugün buradan çıkmam çok zor. Ben bugün çıkamam ama yarın emrinizdeyim.
Gerek yok, ben hallederim.